Zombi virüsünün yayılmasının ardından genç adam annesinden gelen bir telefon alır. Uzun süre çabaladıktan sonra sinyal yakalamayı başarır. Ancak telefondan yalnızca ailesinin zombilerden saklanırken attığı çaresiz çığlıkları duyar. Bu an genç adamın zihninde ailesinin çoktan öldürüldüğüne dair korkunç bir düşünce yaratır ve ruhen tam anlamıyla çöker. Gece olduğunda genç adam çaresizliğin karanlığında giderek daha derinlere sürüklenirken uzakta aniden bir kız görür. Aralarındaki mesafe oldukça fazla olsa da kızın da hala hayatta olduğunu açıkça fark eder. Kısa süre sonra ertesi sabah pencere önünde buluşmak üzere sözleşirler. Ancak beklenmedik biçimde genç adam öğlene kadar uyuyakalır. Neyse ki uyandığında hemen pencereye koşar ve kızın hala sabırla beklediğini görür. Ardından birbirlerine isimlerini söylerler. Böylece sonunda iletişim kurabileceği biri olan genç adamın ruh hali yavaş yavaş düzelmeye başlar. Fakat çok geçmeden zombilerin yarattığı tehlikeden dolayı genç adam yiyecek stoklarına ulaşamaz olur ve açlık çekmeye başlar. Durumu fark eden kız onu kurtarmak için hemen bir ip yardımıyla yiyecekleri karşıya göndermeye çalışır. Ancak iki bina arasındaki mesafe beklenenden çok daha fazladır ve kızın gücü yiyecekleri fırlatmak için yeterli değildir. Bunu gören genç adam hemen bir drone bulur ve yiyecekleri kolayca kendi tarafına ulaştırır. Bu esnada kız dikkatlice yaptığı gözlemler sayesinde genç adamın bulunduğu binanın üst katlarında hiç zombi olmadığını keşfeder. Böylece ilerleyen günler için yiyecek tedarikini garanti altına almak amacıyla genç adama üst kata çıkarak malzeme arayabileceğini söyler. Genç adam dikkatle üst kata çıkmayı başarır ancak tam o anda hiç beklemediği korkunç bir olay gerçekleşir. Eğer karakter odaklı, samimi bir zombi filmi arıyorsanız Alive sizi içine çekecek.